Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte P S dört uygulama kopyalanıyor hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Kayıtlı verileri P S dört sistemine bağlı olan U S B depolama cihazına kopyalayabilirsiniz. Kopyaladığınız kayıtlı veriler yedek olarak kullanılabilir. Ayrıca U S B depolama cihazınızdaki kayıtlı verileri başka bir PlayStation dörde kopyalayabilir ve oyunlarınızı oynamaya devam edebilirsiniz. Uygulama kopyalanıyor. Hata mesajı değil, e, uygulamanın, e, farklı bir aygıta kopyalandığı anlamına gelir. Herhangi bir şey yapmadan bir süre beklemeniz yeterli olacaktır. Detay destek için tabii ki PlayStation'ın yetkili, e, yardım, e, ekibine ulaşım sağlamak için destek ekibini, yani destek bölümünü ziyaret edebilirsiniz PlayStation dörtte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.